Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir modelle karşınıza geldim arkadaşlar. İplerim lila, yeşil ve beyaz. Hem havlu kenarına hem namaz örtüsüne kullanabileceğiniz böyle ağır hem de kolay, basit bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Videoma da destek için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin inşallah arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Ben hemen iplerimi kenara alıyorum. Yeşille devam ediyoruz. Ben şöyle biraz bir tane modelimi çıkarttım. Ara mesafesini yaptım. 4 tane ara mesafesi koydum. 5. zürafanın içine dönüş yaptım. Buraya maydanoz yapacağım arkadaşlar. Maydanozumu da mümkün olduğunca modelimin boyuna eşit gelene kadar sırasıyla çıkacağım inşallah arkadaşlar. Düz zürafa yaptım. İçine döndüm. Kirpik yapıp yukarıya çıkıyorum. Arkadaşlar bu işlemi yaparken sinek kanadı yapıyorum. Tekli kirpik yapıyorum. Düğüm atıp yukarıya çıkıp tekrar aşağı iniyorum.
Şimdi yapım aşamasını yavaş bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şöyle bir tane düz zürafa yaptım. Dönüş yapıyorum. Yukarıya çıkarken düğümlerimi tamamlamıyorum. Bir tane kirpik yaptım. İçine çıktım. Buradan aşağı inmiyorum. Buradaki maydanozun yaprağına ipimi tutturuyorum. Ve şurada birazcık mesafe bıraktım. Bu mesafenin içine tekrar yaprak yapıyorum. Küçük bir kirpik yaptım. Üste çıktım. İpimi buraya alıyorum. Bunları yukarıya gelirken yarım bıraktım arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Aşağı gelirken tamamlayacağım. Şimdi yaprağımın teki oluştu. Yine aynı buraya diğer yaprağını yapıyorum. Aşağı inerken yarım bıraktığım yaprakları tamamlayarak iniyorum arkadaşlar. Şurada tekrar gösteriyorum. Şurada yarım kalan maydanozun yaprağını şöyle tamamlıyorum. Şu an tamamladım. Yanına diğer yaprağını yapıyorum. Şu an üçlü bir maydanozum oldu. İsterseniz bunu bu şekilde tekrar bir sıra daha çoğaltabilirsiniz. Yani modelinize göre. Ben size örnek olsun diye yaptığım için eğer havlu kenarına başlasaydım emin olun bir sıra daha yapardım. Ama bu modeli anlattım ve bir daha sıraya çıkmaya gerek olmadığını düşündüm. Ama siz yaparken daha büyük de yapabilirsiniz. Tabi böyle de kötü durmadı ama hani sanki küçük gibi oldu. Şimdi tekrar düz zürafa yapıp mesafesini ayarlıyorum arkadaşlar. Diğer tarafta 4 tane bırakmıştım. Aynı şekilde burada da 4 tane mesafe düz zürafa yaparak mesafe bırakıyorum. Bir yuvamı oluşturacağım yerin zürafasının bir tanesini atlayarak yuvayı oluşturuyorum. Şu mesafeyi açıyorum anlayacağınız şurayı.
Tekrar içine dönüp başa geldim. Şu mesafe biraz geniş olsun. Çünkü 4 tane yaprak yapıyorum buraya. Çok sıkışınca hoş bir görüntü olmuyor. Şu şekilde yaprak yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 tane oldu. 2 tane daha yapacağım. Evet, 4 tane yaprağımı tamamladım. Bir tane düz zürafa yapayım. İpliğimi çıkartayım. Evet arkadaşlar, şu anki aşamamız bu şekilde. 4 tane yaprak hazırladım. Hemen ipliğimi takıp dönüyorum. İpliğimi şu aşağıdaki zürafaya sabitliyorum. Şurada bir zürafa duruyor. İkinci zürafaya sabitledim ve şuraya yaprağın ucuna battım. Geri dönüş yapıyorum. İçine 4 tane kirpik koyacağım.
Şöyle 4. Hemen yandaki yaprağa geçiyorum. Tekrar içine geri dönüyorum. 4 kirpik de buraya koyuyorum. 2 3 4. Diğer yaprağa geçtim. İçine döndüm. Şuradaki zürafaya geliyorum arkadaşlar. Buraya da geri dönüş yapıp buraya da kirpik yapıyorum 4 tane. 1 2 3 ve 4. İpimi çıkartıp dönüyorum. Şu an şu aşamadayız arkadaşlar. Şimdi üstünü beyaz renkle gideceğiz. Yine zürafaya sabitliyorum ipimi. Bütün kirpik yapraklarına, yapraklara ipimi, düğümümü atıyorum, yani zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Zürafa yaparak devam ediyorum. Şu şekilde modelimiz oldu. Hemen modeli ters çevirip devam ediyorum. Aynı battığım gözlere tekrar batarak düz zürafa yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde karşıya gidiyorum. Evet, iki sıra tamamladım arkadaşlar. Modelimiz 3 sıralı. Ben şöyle tekrar göstereyim birkaç tane. Aynı gözlere batarak ilerliyorum. Her göze zürafa yaparak gidiyorum arkadaşlar, şu şekilde.
3 sıralı gidiyoruz arkadaşlar bu modelde. Her göze zürafa yaparak devam ediyorum. Modelimiz bu aşamada. Şimdi üstüne tekrar lila ile devam ediyorum. Burada ilk göze ipimi sabitledim. İlk göze de sinek kanadına yaptığımız modeli uygulayacağım. Küçük bir kirpik yaptım. Üzerine çıktım. Aşağıya indim. Şimdi şurada düz iniyorum. Bir sonraki göze geçtim. Bu gözün içine yapıyorum. Bir gözü boş bırakıyorum. Şöyle iniş yaptım. Diğerine geçiyorum. Geçtiğim aynı gözün içine kirpiğimi yapıyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Modelim çok kolay, çok da gösterişli arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle modelimi göstereyim. Arkadaşlar havlu kenarına, namaz örtüsüne, peçetelerimizin kenarlarına çok güzel olabilecek bir model. Yapım aşamalarını anlattım. Gayet kolay ve gösterişli bir model. Şöyle yakından göstereyim, model olacak, ekran resmi alacak arkadaşlar için. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.